Yeni çıkan permütasyon kombinasyon binom olasılık fasikülünün detaylı tanıtımını yapmak istedim. Fasiküle göz attığımızda aslında yayıncılık hayatına başlama sebebim bu fasikül. Buradaki tüm adımlamalar yıllarca derste anlattığım bir pozisyonu sergiliyor sizlere. Şimdi dizgiye döktük. Permütasyon kombinasyon hep bizim planlarımızın içerisindeydi. Bugün itibariyle çıkmış oldu. Aralık içerisinde aylarca süren bir emek var. Tek tek adım adım irdelediğimiz, her kazanımın içerisine yoğun bir şekilde öğrenme içgüdüsü ekleyerek sürüklediğimiz bir mekanizmaya büründü. Konu anlatım kısmında diğer fasiküllerde olduğu gibi böyle ayrı ayrı testlere bölünmüş durumda. Ezbere dayalı her kitapta tekrar eden klasik sorulardan özellikle uzak durduk. En temel özelliği konuyu kademeli olarak öğretmesi. Böyle bir yapıda inşa ettik kitabı. Herhangi bir kitapta bulmadığımız bir zihin yapısıyla karşınıza çıktık. Permütasyon ve kombinasyonu bir arada işledik. En canlı örneğini bakın şurada permütasyon kombinasyon karşılaştırma tablosunda ele aldık gençler. Piyasaya göre ezber bozan bir kitap olduğunu düşünüyorum. İçimize sinen şahane bir kitap oldu. Umarım faydalı olur. Umarım çözene değer katar. Umarım zihninizi yukarı çıkarır.